Zehra Hanım, iki ay önce geldiğimizde ama samimi bir şey istiyorum.
Evet.
Biz size anlattık burada ürünlerimizi. Gerçekten ne düşünmüştünüz o gün?
Gerçekten o gün hani çok içimden gelerek e, samimi söylemek gerekirse inanmamıştım. Hani bir nevi hı hı demiştim. Ama tamam hani benim için e, bir şey olabilir, iyi olabilir düşüncesiyle kabul ettim. Aslında inanarak kabul etmedim ama <laughs> hani belki bir çaresi olur düşüncesiyle. Ama gerçekten yani çare olduğunu inanıyorum artık. Faydası olduğunu inanıyorum.
Tabii ki.
İlk zaman gerçekten inanmadım.
Tabii ki artık
Bu bir gerçek.
zaten bütün sorun burada. İlk başta bu ürünlerin e, bu işleri yapabileceğine kimseye inanmaması.
Evet.
Bu e, inancı elde ettikten sonra tabii ki elde etmek için bir netice bekleniyor. E, senelerin yorgunluğu aşağı yukarı üç sene dediniz değil mi bu rahatsızlığınız?
Hı hı. Evet, üç senedir. Hı hı.
üç senedir yatıyorsunuz ve adım atamıyordunuz.
Evet, üç senedir yatağa bağlıydım. Evet, hiçbir şekilde.
Tabii ki şimdi e, bir bant e, çok basit bir şey görünüyor. Ben olsam ben de inanmıyordum.
Hı hı.
Çünkü ilk önce ben de tabii ki bu işlere başladığımız zaman ben de gerçekten aynı sizin gibiydim. Onun için sormak ihtiyacı duydum.
Evet,
Ama tabii ki şu an iki ay geçti ve yürüyorsunuz.
evet.
E, bu bantlara inancınıza değmiş oldu değil mi? Samimi.
Değmiş, evet çok çok değmiş oldu. Aslında şöyle bir şey, hani bu bandın bana ne faydası olabilir ki diye de aslında böyle de aklıma geldi. Hani inanmamam sebebi oydu. Doktorların yapamadığını, hani tıbbın yapamadığını bana e, bir bandın ne faydası olabilir diye düşünüyordum. O yüzden inanmıyordum. Ama siz de hani evime gelmişsiniz sonuçta sizi de kırmak istemedim. Hani dedim bunu da bir denemiş olayım diyerekten hani her şeyi nasıl olsa deniyorum. Bunu da bir denemiş olurum diye düşüncesiyle başladım. İyi ki başlamışım ya. Gerçekten çok çok memnunum. Yani mutluyum aslında. En azından pozitif uyanabiliyorum artık.
Belli.
Mutlu uyanıyorum.
Ben ilk geldiğiniz zamanki yüz simanızı çok iyi hatırlıyorum.
Evet, çok <laughs> sinirli gibiydi.
Çok şeydiniz, evet, çok sinirli ve e, aşırı duygusallıktan çok e, çok kendiniz artık bitkin olarak görmüştüm ben size.
Çok aşırı duygusaldım.
Hatta Şaban Bey'e ben çıkarken demiştim, e, ablamın bunu acil olarak bir şekilde kullanması lazım diye.
Evet. Hı hı.
Ve kullandığınızda etkisini inşallah şu an görmüş olduk.
Evet, aynen.
İnşallah herkese de tavsiye edeceğinizi biliyorum, onu sormuyorum tabii ki.
Aynen, aynen. Herkese tavsiye ediyorum.
Peki, tavsiyenizi buradan yayınlamış olacağız.
Hı hı.
Bu yayınlamaya izniniz var değil mi efendim?
Tabii ki.
Tabii bunu biz sosyal medyada değil de kendi WhatsApp gruplarımızda paylaşıyoruz.
Herkes yani aynen, aynen. Herkes duysun. Ben istiyorum ki herkes hani bir bir şekilde şifa bulsun. Gerçekten ben hani şifa bulduğumu inanıyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz Zehra Hanımcığım.
İnanarak başlasınlar. Hoş geldiniz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz Zehra Hanım.
Rica ederim. Ne demek? Teşekkür ederim.